CPCO WEBTV'ye hoş geldiniz. Bu yayınımızda Profesör Doktor Haluk Gunugur hocamız tekrar bizimle beraber. Çok değerli hocamız, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Muhteşemsiniz her zamanki gibi.
Estağfurullah, estağfurullah. Siz de öyle.
Bu yayında tekrar Rusya-Ukrayna Savaşı ile devam edelim hocam.
Edelim.
Rusya-Ukrayna Savaşı'nın Türkiye'ye nasıl etkileri olduğu konusuna değinmek istiyoruz ve onun akabinde Montrö Sözleşmesi de bu süreçte nasıl bir rol oynadı?
Bu bağlamda ele alalım.
Çok önemli bir konu ve gerçekten bu konuyla ilgili de bayağı tartışmalar mevcut ama siz değerli hocamızın görüşleri bizim için çok önem teşkil ediyor.
Estağfurullah.
Buyurun hocam.
Tabii yani şimdi bu savaşın Türkiye üzerine iki farklı düzeyde etkisi var. Bir kere ekonomik düzeyde ayrı etkileri var. Siyasi ve askeri platformda işte o antlaşmalar bağlamında da ayrı etkileri var. Şimdi bunu tek tek ele alalım, inceleyelim. Önce ekonomik açıdan olaya bir yaklaşalım. Bildiğiniz gibi yani Türkiye'nin bu iki ülkeyle, hem Rusya ile hem Ukrayna ile çok yakın ticari ilişkileri var. İthalat, ihracat bağlamında baktığınız zaman yani buğdayımızın yarısından fazlası bu ülkelerden geliyor.
Tabii.
Yani ayrıca ayçiçek yağı bu Ukrayna dünyada bize en çok ayçiçeği satan ülke. Bizim de ithalatımızda çok ciddi bir rakam oluşturuyor. Yani bunlar çok önemli hayati ürünler bizim için.
Hı hı.
Şimdi otomatikman bu savaşın sonucunda zaten savaş sırasında da ortaya çıktı. Yani fiyatlar zaten görüyoruz Türk piyasasında fiyatların yukarıya gitmesi, ekmek olmuş 6-7 lira, bir pide Ramazan'da dahi yiyemiyorsunuz 7 liraya çıktı. Bu nerede? Buğdaydan geliyor tabii. Çünkü bizim ithalatımız tam olarak bizim üretimimizi karşılamıyor. Yani alacağız, kullanacağız, edeceğiz ama orada savaş var. Onlar da kıstılar bu ihracatını bize. Yani böyle bir etkisi var ticari açıdan ele aldığımızda.
Kesinlikle.
Ayçiçeği için de aynı, yağı için de aynı şeyi söylemek lazım.
Aslında üretimin ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıkıyor hocam.
E tabii, e tabii.
Hani senelerdir vurguladığımız ve vurgulanan bir şey olarak.
Çünkü tabii, tabii. Ya, yıllar önce tabii Türkiye dünyada 7-8 ülkeden biriydi. Kendi kendine yeterli olan ülke. Ama yetemiyoruz işte. Yani fotoğraf ortada. Yani dışa bağımlıyız.
Maalesef. Hı hı.
Dolayısıyla bu savaşın yarını, hatta bugünü dahi Türk ekonomisinin özellikle bu gıda ürünleri açısından baktığımızda çok ciddi olumsuz etkileri ortaya çıktı görünüyor. Bu böyle devam eder. Savaş bitene kadar devam eder.
Hı hı.
Hatta bittikten bir süre sonra da devam edebilir. Çünkü bu ülkeler kendi üretimlerini öncelikle kendi halkının tüketimine sunmak istiyorlar haklı olarak.
Dolayısıyla bir bu var. Bir başka etkisi Türkiye üzerine, bu da ciddi bir etki. Bizim bu ülkelerde müteahhitlik hizmetlerimiz var. Ciddi boyutta, özellikle Rusya'da bizim çeşitli müteahhitlik firmaları çok ciddi ihaleler aldılar.
Hı hı.
Orada işler yapılıyor, ediyor.
Tabii. Büyük Türk firmaları orada yerleştiriyor.
Evet, Ukrayna'da da var şimdi. Dolayısıyla bunların işleri belli bir bölümü kesilecek, kesiliyor. Yani dolayısıyla bu sektörde de ciddi bir kayıp ortaya çıkacak.
Duraklama.
Turizm sektörü çok önemliydi. Çünkü Türkiye'ye gelen turistlerin çok ciddi bir bölümü Rusya'dan ve Ukrayna'dan geliyordu. Yani birinci sırada zaten Rusya var, üçüncü sırada Ukrayna vardı.
Ukrayna.
Şimdi ne olacak? Bunların ne parası kaldı ne pulu kaldı. Hele özellikle Ukrayna bağlamında baktığımız zaman yani ülkeden zaten 4 milyon kişi mülteci durumuna girdi. Yani göç, bunların tatil yapacak, turizm sektörünü canlandıracak bir hali vücudu yok yani.
Bunlar ne psikolojisi ne ekonomileri.
Bu mümkün değil. Dolayısıyla Türk ekonomisine bir de turizm sektörü açısından ciddi bir darbe vuracak gibi gözüküyor bu savaş ve savaşın sonuçları.
Getirdi.
Bir şey de kalmadı yaza, yani turizm sezonu da şurada 1-2 aya kadar başlıyor.
Başlayacak.
Ama işte oradan ciddi kayıplar var. Onun altını çizmek lazım.
Hı hı.
Bir başka konu tabii enerji supply dedikleri, yani enerji, çünkü biz çok ciddi biçimde bu ülkelere, özellikle de Rusya'ya doğal gaz ve petrol ve enerji bağımlılığı içindeyiz.
Bağımlılığı içindeyiz.
O çok önemli. Şimdi dolayısıyla bir bakıma hani tam olarak Rusya'yı karşımıza almamamız bir bakıma iyi oldu. Yani ama nereden bakarsanız bakınız uluslararası düzeyde enerjinin fiyatı da arttı. Yani doğalgaz olsun, işte benzin olsun, petrol olsun fırladı gitti. Yani bizim alacağımız miktarın bedeli arttı. Yani ödeyeceğimiz miktar arttığı gibi bulabilecek miyiz, bulamayacak mıyız? O bile orada da bir ciddi belirsizlik var.
O da bir belirsizlik içerisinde.
Tabii bütün bunlar Türk ekonomisini olumsuz boyutta etkileyecek faktörler.
Tabii.
Yani bu savaş yani ciddi biçimde bize o olumsuzluklarını da ihraç ediyor. O da gerçek. Tabii bunlar aslında ekonomik bir takım verilerle yola çıktığımızda doğacak sonuçlar.
Hı hı.
İşin bir de siyasi ve askeri boyutu var. Şimdi orada biz savaşın içine de çekilmek istedik birazcık. Neden? Şöyle oldu yani ister istemez belki hani bilinçsiz biçimde. Şimdi bizim Güvenliğimizi sağlayan birinci hukuki belge Lozan Antlaşması'dır. Türkiye'nin tapu senedidir.
Tapusu.
İkinci tapu senedimiz de var bizim. Montrö Boğazlar Sözleşmesi, bu çok ciddi bir belge. Yani Atatürk'ün aslında 1936'da, 20 Temmuz 1936'da imzalanmış ve arkasından yürürlüğe girmiş belge.
Hı hı.
Biliyorsunuz Lozan Antlaşması'nda, şimdi bunu ben olaya bağlayacağım da öncesinde bir kısa bir tarihçe vereyim isterseniz.
Tabii ki hocam, çünkü çok önemli bilgiler gerçekten.
Evet, oradan geliyor tabii yani şey. Şimdi aslında biliyorsunuz Lozan Antlaşması'nda Boğazlar Sözleşmesi vardı, ek. Ve bu Boğazlar Sözleşmesi'ne göre Trakya bölgesi ve Marmara bölgesi burası yani askerden arındırılmış bir bölgeydi.
Hı hı.
Burada Boğazlar Komisyonu adı altında Türkiye'nin sadece işte 9 ülkenin oylarının bir tanesi olan, yani 9'da biri üzerinde söz hakkına sahip olduğu bir komisyon vardı. Türkiye tek üyeliydi. Yani bütün imza atan devletler Montreux'e, ki 8-9 devlet var orada, onların da birer oyları vardı. Yani ama burada bir tane Türk askeri yoktu Trakya bölgesinde. Şimdi bu çok tehlikeli bir durum stratejik açıdan. Çünkü bu arada Almanya'da yavaş yavaş Hitler 2. Dünya Savaşı'nın ön hazırlıklarını yapıyordu. Düşünebiliyor musunuz? 1930'ların ortası, 35-36'ya giden süreç.
Nasıl büyük bir risk.
Zaten savaş başladı 39'da biliyorsun.
Evet.
Onun için şimdi bunu Atatürk gördü. Çünkü onun mükemmel bir askeri dehası var, tabii ileri görüşlülüğü var.
İleri görüşlülüğüyle tabii.
Ben bu Trakya'mı nasıl koruyacağım eğer Alman askeri gelir de Edirne kapılarına dayanırsa ben nasıl savunacağım? Bir tane Türk askerim yok anlaşmaya göre. Boğazlar Sözleşmesi.
Hı hı.
Ne yapmak lazım? Yeni bir hukuki statü ve düzen getirmek lazım Marmara bölgesine ve özellikle de Trakya'ya.
Trakya'ya.
Şimdi bunun için birkaç kere Dışişleri Bakanı görevlendirdi. İsmet Paşa'yı görevlendirdi. Uluslararası düzeyde bir takım girişimler ortaya çıktı.
Hı hı.
Londra Konferansı oldu. Fakat tam olarak sonuçta alınamadı. Ancak bundan sonra Atatürk bir başka bir şey yaptı. Bu Türkiye'de çok az bilinir aslında. Burada Ayasofya Camii var biliyorsunuz.
Çok stratejik bir konu hocam gerçekten.
Ayasofya Camii. Tabii bunun tartışmaları geçen 1-2 yıl içinde de sürdü geldi geçti.
Sürdü, aynen.
Yani nasıl yaparız da acaba Rusya'nın desteğini yanımıza alırız? Nazilere karşı ve Hitler'e karşı.
O zaman şöyle bir fikir geldi Atatürk'ün kafasına. Tabii Ortodoks dünyası Rusya. Ortodoks dünyasının yani Kabe'si neresi? Ayasofya Camii burası.
Ayasofya. Tabii.
Ayasofya'yı eğer müze haline getirsek, cami statüsünden şimdilik çıkarsak, acaba Rusya'yı kendi yanımıza çeker miyiz? Bir ikincisi de Rusya'nın güvenliğini de yakından ilgilendiriyor. Yani Nazi ordularının gelip de Türkiye üzerinden geçip Kafkaslardan Stalingrad'ın güneyine geldiğini düşünün. Çünkü yukarıdan ileride onu o hepsi şeyin kafasında vardı Nazilerin ve Hitler'in.
Tabii.
Dolayısıyla böyle bir strateji ortaya. Bunu bu şekilde Tevfik Rüştü Aras kanalıyla, yani Dışişleri Bakanı o zaman Atatürk'ün, bütün uluslararası platforma yavaş yavaş işlemeye başladı bu konuyu.
Hı hı.
Ve çok ilginçtir, Rusya'dan evet aldıktan sonra Yunanistan da Ortodoks dünyasının önemli bir ülkesi olduğu için o da bizim yanımıza geldi. Yani burayı askeri hale getirmek açısından olumlu yaklaştı.
Hale getir.
İngiltere, hadi ona Birleşik Krallık diyelim, ve Fransa'nın da bir korkusu vardı Nazilerden.
Tabii.
Ne oldu? Onlar da madem siz Rusya'yı, Yunanistan'ı yanınıza aldınız Türkiye olarak, biz de geliyoruz sizin yanınıza dediler. Oldu 5 ülke.
Bir çarpan etkisi olarak aslında nasıl olumlu etkilere sebebiyet verdi.
Tabii. Tabii. Dolayısıyla ciddi bir koalisyon kuruldu orada ve işte Montrö Boğazlar Sözleşmesi o 20 Temmuz 1936'da İsviçre'nin Montrö kentinde imzalandı.
Hı hı.
Ve 21 Temmuz'da 30 bin Türk askeri Trakya'ya çıktı. Bakın bu çok önemli bir şey.
Çok önemli.
Yani bütün bu ülkenin burasının savunulması için yetki Türk askerine geçti. Burası silahlardan arındırılmıştı. O statü ortadan kalktı. Yani bu böyle bir şeysi var, geçmişi var Montreux'ün. Çünkü çok zor kazanılmış, Atatürk'ün dehasıyla yaşama geçmiş bir sözleşmedir. Kıymetini bilmemiz lazım. Bir kere onun altını bir çizelim.
Kesinlikle.
Şimdi bu olayda nasıl bağlayacağız bu olayı? Şimdi bu Zelenski korkuyordu boğazlardan geçecek gemilerden. Rus gemileri de olabilir, başka gemiler olabilir, şudur budur falan filan diye bizden talepçi oldu. Dedi ki işte şey edelim, boğazları kapatın.
Kapatalım.
Kapatın boğazları. Buraya korkuyor adam ya, ne yapsın zaten az bir sınırı yani deniz kıyısında da toprakları kalmadı ya.
Belirli bir güce de sahip değil bu konularda <laughs> tabii ki.
Ya tabii Kırım gitti etti boğaz.
Bir Ukrayna'nın donanmasından mı bahsedebiliriz hocam?
Yok orada donanma, ötekinin var.
Öyle bir şey yok. Tabii.
Ötekinin onun üzerine Montrö Boğazlar Sözleşmesi'ne dayanarak savaşan devletlerin gemileri boğazlardan geçemez diyor. Bu ne demek? Bu iki ülkenin gemisi geçemez.
Rusya ve Ukrayna.
Başkalarının Rusya ve zaten Ukrayna'nın donanması yok.
Zaten Ukrayna'nın yok.
Rusya'nın şeyine kapatmak anlamına geliyor. Ama siz bütün devletlere kapattıysanız bu ne demek? Türkiye savaş halinde demek.
Tabii.
Çünkü Türkiye ancak savaş halinde olursa boğazları bütün devletlere kapatabilir. Böyle bir yetkisi var. Ama biz savaşmıyoruz ya. Biz savaşın içinde miyiz de benim mi haberim yok acaba yani?
Taraf değiliz yani.
Hakikaten anlayamadım gitti. Neyse yani sonuçta bu Montrö Boğazlar Sözleşmesi'nin hayatiyeti ve önemi bir kere daha siyasi iktidar tarafından anlaşılmış oldu.
Çok fazla.
Çünkü başta biraz bir İngilizce deyimle underestimate ediliyordu. Yani önemi pek şey edilmiyordu. İşte gemiler geliyor, geçiyor, gidiyor. Hayır değil. Türkiye'nin yetkileri her cümlesinde, her maddesinde var. Sadece 19. madde, 18, 17 hep tabii tonajlar var.
Hepsinin ayrı bir.
Geçiş süreleri, kalış süreleri Karadeniz'de var. Daha önce ihbar önerileri var. Bildirecek, önceden geçecek. Öyle burası yol geçen anı değil ki. Bütün bu yetkileri Türkiye kontrol ediyor. Tek başına şimdi.
Peki hocam şimdi savaş halindeyken denizde İspanyol gemisi savaş olduğunu öğrendi. Onun hani sizin hukuk tarafınız olduğu için de hani herkesin hani bilgilendirmesi için soruyorum.
Ya tabii.
Hani o durumda ne yapma gibi bir yükümlülüğü var?
Şimdi yani Montrö Boğazlar Sözleşmesi'nin maddeleri ve uygulanma ilkelerini herkes biliyor.
Hı hı.
Çünkü bu uluslararası antlaşma öyle. Herkesin elinin altında, hele denizcilerin elinin altında Montrö Sözleşmesi kendi dillerinde yazılmış duruyor çekmecesinde kaptanın. Şimdi İspanyol dediniz.
Hı hı.
İspanyol gemisi geliyor.
Hı hı.
Bildirimi yaptı. Ondan sonra Çanakkale'ye geldi. Geçmek istiyor. Ne yapacak? Bir hafta kalacak. Bir manevra yapıp geri dönecek. Tek bir gemi ya. Ondan sonra <clears throat> sen orada hemen bizimki dur. Geçemezsin. Ya niye geçemiyorum kardeşim? Efendim biz boğazları kapat. Ya kapatamazsın kardeşim sen boğazları herkese. Sen Rus'a kapattın tamam. Ukrayna'ya kapattın. Varsa gemisi yok dedik ama neyse. Ama ben İspanyolum ya. Ben savaşmayan bir devletim. Ben pekala geçebilirim. Şimdi bu nedir bu? Bu uluslararası hukuku ihlaldir. Ya sen bırakacaksın gemi, İspanyol geçecek.
Tabii.
Yani böyle bir tabloyla <laughs> karşı karşıya kaldık maalesef.
Kaldık. Tabii.
Maalesef yani nasıl sonuçlanacak vallahi ben de bilmiyorum.
Peki Rusya gemisi hocam o geçemiyor.
Ha Rus gemisi geçemiyor ama Rusya gemisine tanınan, yani Rus veya Ukrayna diye de söyleyelim.
Ukrayna söylüyor.
Varsa gemisi, yoksa zaten Şimdi bir kereye mahsus olmak üzere savaş patladığında eğer bir Rus gemisi bağlama limanı olarak, yani her geminin bir bağlama limanı var.
Yani Ukrayna olmadığı için onu söylüyorum
Yani nere?
Kayıtlı oldu.
Kayıtlı olduğu yer. Şimdi bağlama limanı Rus gemilerinin X gemisinin efendim eğer Karadeniz'deki bir Rus limanına bağlama gemisi ise bir kereye mahsus olmak üzere limanına dönmek üzere bağlama limanına bir kere geçebilir.
Hı hı.
Savaş gemileri. Ama bir daha da çıkamaz. İçeride kalır. Çünkü bir kere bu hak tanınmış vaziyette. Bu haktan da pek kullanan falan olmuyor. Çünkü zaten bu savaşın çıkacağı önceden bilindiği için biz boğazları kapatmadan bütün Rus gemilerinin hepsini talimat verdi Putin.
Hı hı.
Ondan sonra hep Akdeniz'den Karadeniz'e geçirdiler.
Karadeniz geç. Tabii.
Onun için bu da pek aman aman bir hukuki sonuç da doğurmadı yani.
Sonuç değil. Çok teşekkür ederiz hocam. Çok güzel bilgiler aktardınız.
Rica ederim.
Teşekkürler tekrar. Bir dahaki CPCO Web yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.